Herkese selamlar ve saygılar arkadaşlar. Ben Ogün Erdoğan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival videomuza devam ediyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada evet şu anda bir okçu doğru bize doğru bakıyor. Evet, şu anda birazcık o ne? O ne lan öyle? Bir dakika, orada bir şey var. O ne acaba? Bir şey zıplıyor ama. Oh! O ne lan? Yeni değişik bir şey gelmiş. Bana bir şey yapıyor mu? O vuruyor. Hani çok salak sanki çok şeymiş gibi. Görmüyor mu zaten? Değişik bir yaratık. Kutudan yapılma. Kare yani, kutu diyorum. Geri zekalı yine. Heh. Oha! Oo! Oo! Anam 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 anam, o ne? Allah'tan ağır geliyor geri zekalılar. Ha, suda zıplarsın değil mi mal? Gelebiliyorlar mı? Yok. Zaten ağırlaştılar. Evet, yeni güncellemeden sonra farklı yaratıklar da gelmiş bulunmakta şu anda Minecraft'ta. Bunu da öğrenmiş olduk. Şöyle bunları... Biz niye gece çıktık ki? Ananın! Bir şey vurdu. Ananın yine vurdu. Oğlum! Allah! Allah, görmedim. Kaç lan? Akşama kadar bekleyecek miyiz burada? Ya ben sıkılırım, canım sıkılır ya. Haydi. Ey neyse, durduralım bari. Sabah olunca devam ederiz. Herkese yeniden merhabalar. Şimdi dışarı çıkmaya çalışacağım. Tabii çalışacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bakalım. Ağır sabah olsun, canım sıkıldı çünkü. Bekle bekle. Evet. Ortalık sakin gözüküyor. Et yemem lazım canımın full olması için. O yüzden arkamda bir şey var değil mi? Fark ettim onu. Git ay konuşamadım. Ok atma. Dur lan. Attı. Allah. Bir can götürdü. İkinci can gelmesin. Anam. Kaç lan. Yavaşlama. Arkasına geç. Geç. Oğlum. Allah. Stickers. An geliyor lan. Maceraya bak. Of. Ye onu da. Heh. Aa! Ya geri zekalı ya. Heh. Doğduk yeniden. Ne yapacağız şimdi? Ha, yüksek bir yerden. Tabii ki düşerim.
Neredeyim lan ben? Ya Allah Allah. Ne yaptık demin ya? Niye öyle öldük ki? O ağaçların arasında doğuyoruz. Vö mü? Ne böyle lan? Ananı! Uy! Git lan aşağı düş. La oğlum git. Hıyarto. Allah Allah be, git be. Git düş şuraya. Elimizde de bir şey yok. Evi de kaybettik. Şuraya bak. Neredeyiz belli değil. Orman mı ne bura? Ormana ne çok şey var lan. Okçu. Ha çıkarsın çıkarsın. Eve git eve. Ev şurada galiba. Oo, oha kim vuruyor? Örümcek. Ne kadar tehlikeli lan. Evimiz orada. Yok, stickers patlamış. Stickers mı patlamış? Yok. Stickers ne lan? Bunun ismi neydi? Stickers değil lan bu. Neydi bu? Bunlar neydi? İki tane gel. Aman geliyorlar lan. Eve doğru niye gidiyorsun? <gasps> Anam o ne lan? Şu full patlayan şeylerden geliyor. Kaç oğlum kaç. Oo! Oo! Oo, arkana bakmadan kaç. Ne yapacağız şimdi? Biz hiçbir şey yapamadık, ilerleyemedik de. Ne sabah olsun ilerleriz ya. Şunlar bir ölsün. Anam şuraya bak ya. Bir köy möy keşfedelim bari ölene kadar. Bir şey keşfedelim. Burada bir yerler vardır belki. Çalacağımız, hırsızlık yapacağımız bir yerler. Bakalım şöyle bir. Yok. Şimdi öleceğim kesin. Şöyle zıpla sen. Sen devam et. İyi. Evet. Şurada bir tane daha zombi var. Ona takılma. Buradan bağırıyor. Seslerini de hiç sevmiyor. Oo, burada bayağı bir şey var ya. Burada anam. Anam o ne? Hızlı koşan şey geldi. Pire. Hızlı koşan küçük velet zombi geldi. Koş lan. Anam o. Arkama bakma, arkana bakma, arkana bakma lan. Ay yine doğduk. Allah'ım yarabbim ya. Evet, evet. Çok güzel, evet. Güneşin doğuşunu izliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda güneş doğuyor. Sessiz ve sakin bir dünyada.
Kare şeklinde bir güneş düşünün. Evet, şu anda gün doğdu. Atlarsam ölürüm herhalde. Yavaş. Şöyle basamak basamak. Hoppa. Evet, çok salaz. Şuradan devam edelim. Devam. Hoppa hop. Şuradan da atla. Çok güzel. Devam. Devam. Evet, evimizi bul. Şu eti al. Evet, çok güzel. Aferin geri zekalı. Sana oraya sıkışmış. Çok kolay hallederiz. Hadi. Vursana. Bir an domuzdan yumurta çıktı sandım, yemin ediyorum ya. Yumurtaya benzettim eti. Evimiz şurada gördüğünüz gibi. Şimdi evimize doğru ilerliyoruz. Tabii başımıza bir şey gelmeyecekse güzel, gelmeyecek. Şuraya bir şey koyalım Allah aşkına ya. Bu böyle olacak değil ya. Bir de şu evi bir korumaya alalım. Şimdi ağaç kesmemiz lazım tekrardan. Oo, burada bayağı bir büyük bir ağaç var. Biz ormanın içine düşmüşüz birader. Yani şuraya bak. Dağ, her yer dağ, tepe, bayır. Yalnız o kadar ağaç kestik. Hala salak gibi gördüğünüz gibi ağacı elimizle kesiyoruz. Evet. Şu anda ağacı kesiyoruz. Çok eğlenceli bir şey yapıyoruz şu anda. Demin orada bir domuz gördüm ama fake attı bize galiba. Kaçtı. Neyse. Sonra ilgileneceğim onunla. Unutmadım değilim yani. Biz ağaç kesmeye devam edelim böyle. Birazcık yaptıktan sonra daha sonra böyle değişik şeyler yapalım. Kömür arayalım mesela. Aslında koyun öldürmemiz lazım değil mi bizim? Evet, koyun öldürmemiz lazım. Çünkü yatakla hemen sabah yapabiliriz yani. O yüzden koyun bulalım. Şu anda koyun arıyoruz. Evet. Gri koyun. Bize beyaz lazım. Beyaz, beyaz. Beyaz tül, bembeyaz. Aa! Çölde ne iş olur? Koyunun niye? Geri zekalı. Ya sen niye grisin ya? Sen niye grisin? Ha? Niye grisin? Evet, şöyle biraz daha bakalım. Biraz böyle oynayalım. Farklılık olsun. Deminden beri şey yapıyoruz. Ne oldu lan? Lan! Hey Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Tam boş versen biz normal oynayalım. Şu domuzu öldürelim bir. Herhalde koyun bulamayacağız bugün. Bu gidişle. Öleceksin yani. Bunun şeyi yok. Senden et çıkıyor. Evet.
Diyorsunuz ki Ogün abi neden Minecraft Survival videolarını başkasıyla birlikte çekmiyorsun? Bilmiyorum. Çekebilirim aslında. Normalde hani Survival'ı 2 kişi oynayınca ve 3 kişi oynayınca harita zaten aynı olabiliyor galiba benim bildiğim kadarıyla. Öyle bir şey yapabilirim. Hamachi üzerinden Ahmet ve Deniz arkadaşlarımız oyuna katılabilirler. Tabii ilerleyen zamanlarda ben şimdi biraz evimi bir yapıyorum böyle düzenleyeceğim. Pek bir şey yapamadım bu bölümde. Çünkü çok geceleyin acele etmemden dolayı biraz oyunda sabır gerekiyor. Siz de bildiğiniz üzere. Sizin de bildiğiniz üzere. O yüzden biraz sabretmek istiyorum açıkçası. Hani yani oyunda bayağı ilerlemek istiyorsanız zaten şöyle birkaç gün sabredeceksiniz. İlk günleri biraz sıkıcı geçiyor biliyorsunuz. Şunu kırma. Demin burada o atlayan hoplayan bir şey vardı ilk gördüğümüzde. Acaba o neydi? Evet. Yalnız bizim can falan gidiyor yavaş yavaş. Çiğ yiyoruz yemeği de. Artık ağaç keselim biraz. Madem koyun bulamadık. Yani bununla meşguliyet yapacağız. Bir de öldük. Aslında koyunların şeyi vardı bizde. Birazcık az da olsa. Kürk vardı. Fakat galiba onu da kaybettik. Ölüp bir dikkat etseydim keşke. Bir şey yapsaydım keşke. Dolap. Dolap mı? Ne diyorsunuz oraya? Saklamak için işte yapsaydık iyi olacaktı, hoş olacaktı. Creeper değil mi ya bu? Stickers diyorum ya. Geri zekalı ya. Creeper'a stickers diyorum ben. Neden bilmiyorum ben de. Evet şöyle. Çok hoş. Evet. İlk videom biliyorsunuz 800 izlenmeyi geçti. İkinci videom herhalde bir 100 izlenmede kalır. Bayağı bir sıkıcı oldu çünkü. Evet. Dın dırı dın dın. Tamam şimdi eve gidelim. Ve bölümü bitirelim. Böyle kısa videolar çekeceğim. 10 dakikayı falan herhalde bulmuştur video. Her 10 dakikada bir yeni bölüm gelecek. Her gün atabilirim veya 2 günde 3 günde bir. Böyle devam edeceğim. Evet, herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İkinci bölümde burada bitmiş oluyor. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Öptüm.